Evet arkadaşlar, Bafa Gölü'ndeyiz. Milas'a bağlı Serçin Köyü'nün karşısındaki yerden buraya geldik. Bafa Gölü'nde seksen familyada iki yüz otuz yedi cins, üç yüz yirmi beş tür, yirmi iki alt tür ve yedi varyete tespit edilmiştir. Burada beş tane ada vardır arkadaşlar. Bunlar İkiz Ada, Menet Adası, Kapıkır Adası, Kahvehisar Adası, Uyuz Adası'dır yani. Buraya gelip görmenizi tavsiye ederim. Evet, adalardan bir tanesi şu an karşımızda. Karşımızdaki yer Kapıkırı Herakliye. Orada da iki tane ada oradadır.
Bafa Gölü e, deniz seviyesinden iki metre yükseklikte olup en derin bölümü yirmi bir metre. En e, uzun ekseni boyutu on altı kilometre. En geniş yeri ise altı kilometre uzunluğunda. Menteşe Dağları'nın yani Beşparmak Dağları'nın eteğinde harika bir göl. Ege bölgesinin en büyük gölü.
Evet, bu muhteşem gölü görmek için aracınızla Söke Bodrum yolundan gelmeniz lazım. Hemen yolun kenarında. Veya Serçin'den girip Söke Serçin'den girdiğiniz zaman da bir ucunu oradan görebilirsiniz. Aydın ile Muğla il sınırları içerisinde arkadaşlar. Tüm ihtişamıyla Beşparmak Dağları da karşıda arkadaşlar. Evet. Bizimle tarihe yolculuk yapın.